Merhabalar gençlerim. Konulardaki tuzaklar ve düşünme algoritmaları serisinin ikinci dersinde tek ve çift sayıları işleyeceğiz. Bu konudaki tüm tuzakları size göstereceğim. Siz de bu tuzakları öğrenin ve herhangi bir tek ve çift sayı sorusuyla karşılaştığınız zaman soruyu okumadan önce hemen bu tuzakları aklınıza getirin ve soruyu okurken bu tuzaklardan hangileri, kaç tanesi soruya yedirilmiş, bunun farkında olarak soruyu okuyun. Şimdi geçelim ilk sorumuza. A, B, C, D ve E birer tam sayı olmak üzere. Böyle bir garip bir eşitlik verilmiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle bir içler dışlar yapmakla başlayacağım. 3AB artı 2C artı 5 eşittir 4 parantezinde 7D eksi 3E artı 2. Tamam. Şimdi bu tarz sorularda gençlerim hemen önünde çift sayı bulunan terimleri bulacaksınız. Bakın C'nin önünde 2 var, görüyor musunuz çift sayı? Bu 4'ü de buraya dağıttığım zaman ne olur? D'nin de E'nin de önünde birer çift sayı olur. 2C'ye geri dönelim. C'nin önünde çift sayı var. Ve C sorunun başka bir yerinde gözüküyor mu? Başka bir yerde C var mı? Hayır. O yüzden C ile ilgili herhangi bir yorum yapamazsınız. Gidin şıklardan C olanları eleyin. Mesela C çifttir. Nereden bileyim ben? A çarpı C tektir'i de eleyebilirim. Çünkü C'nin ne olduğunu bilmiyorum. İki sayının çarpımının tek olabilmesi için ikisinin de ayrı ayrı tek olması lazım biliyorsunuz. O yüzden Deniz de elendi. Ne dedik? D ve E'nin de önünde çift sayı olacağı için D ve E de sorunun başka bir yerinde gözükmediği için o zaman D ve E hakkında da yorum yapamazsınız. Gidip bunları düşünmeyin, oldu mu? Önünde çift sayı olan terimleri tek tek eleyin. Silin sorudan. Üstünü karalayın. Ne yapıyorsanız yapın. O zaman A ve E'yi de eledim. Cevap Edirne'ymiş gördüğünüz gibi. Sadece bir algoritmayı izleyerek gördüğünüz gibi çözmedim soruyu. Sadece işaretledim. Unutmayın, siz de doğru daireleri karalama sınavına giriyorsunuz. Soruları nasıl çözdüğünüzün önemi yok. Önemli olan işaretlemektir. Öyle böyle işaretleyeceksin soruları. Alttan gireceksin, üstten çıkacaksın. Şıklardan gideceksin, değer vereceksin. Yazılı değil unutmayın üniversite sınavı. Öyle her şeyi cici cici çözemezsiniz. Güzel güzel denklemler kurayım, her şeyi baştan sona çözeyim. O zaman hem vaktiniz gider hem de enerjinizi boşa harcarsınız. Şimdi yalnız ben bir soruya devam etmek istiyorum tabii ki. A artı B nasıl çift oluyor? Bir de ona bakalım. Şimdi buradan ne gelirse gelsin 4 ile çarpıldığı için çift olacaktır. 2C'yi de eledim. Bunun hiçbir önemi yok. 3AB artı 5 demek ki çiftmiş. 5 tek. Tekle neyi toplarsanız çift yapar? Tabii ki tek. O zaman 3AB tekse gençler bakın bu çok önemli. Eğer iki ya da daha fazla tam sayının çarpımı tekse bunlar kesinlikle hepsi tek olmak zorundadır. Yani buradan yapacağımız kesinlikle doğru yorum A'nın ve B'nin tek olduğudur. Tamam. O zaman A ve B de tekse tabii ki toplamları da çifttir. Doğru cevap Edirne olacaktı.
Geçtik sıradaki soruya. 3a eksi 5 bir çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima tektir diye soruluyor. Şimdi 3a eksi 5 eğer bir çift sayıysa 5 tek, o zaman 3a'nın da tek olması lazım. 3a eşittir tekse a da tektir. Tamam, a tekse demek ki şıklara bir 1 koyayım. Bakalım neler olacak. 1 koydum 5. 1 koydum 8. Şöyle işaretleyeyim. 1 koydum eksi 1. 1 koydum 19. 1 koydum 25. Tamam, ne soruyordu bana? Aşağıdakilerden hangisi daima tektir diye soruyordu. Yalnız bir terslik var gördüğünüz gibi. A da tek geldi, C de tek geldi, D de tek geldi, E de tek geldi. Sadece B çift geldi. O zaman sorum yanlış. Acaba burada çift mi diyecekti? Değil mi? Belki olabilir, yani soru yanlış olabilir diyorsanız tabii ki yine düşüyorsunuz gençlerim. Hemen şunu bir temizliyorum. Şimdi teklik ve çiftlik kavramı kesinlikle ve kesinlikle tam sayılarda tanımlı bir kavramdır. Tam sayılar için geçerlidir tek ve çift olma kuralı. İlk derste de belirttiğim gibi uğraştığınız ifadelerin hangi kümede olduğunu mutlaka kontrol edin. Bakın soruda A bir tam sayı demiyor ki. Sen hemen burada 3A tekse A tektir diyorsun. Nereden bileceksin A'nın tek olduğunu? Belki A 1 bölü 3'tür. 3 çarpı 1 bölü 3 ne yapar? 1 yapar, yani tek yapar. Ama 1 bölü 3 ne tektir ne çifttir. Dolayısıyla tek değildir. Tek ve çift sorularında da uğraştığınız ifadelerin, değişkenlerin hangi kümeye ait olduğunu mutlaka soruda arayın ve kontrol edin. Ona göre yorum yapın. Eğer tam sayı diyorsa tamam, okey, tam sayıları düşün. Ama herhangi bir şey demiyorsa biliyorsunuz en geniş küme seçilir. Reel sayılarda çalışılır. Peki soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi 3A'yı tek demiştik, doğru mu? Tamam. Tamam, bitti. 3A tek. A'ya inemiyorsunuz, oldu mu? A'nın tam sayı olduğunu söylemediği için soru A'ya inemiyorsunuz. Sadece 3A'nın tek olduğunu biliyorsunuz. Onu da nereden biliyoruz? Bu bir çift sayıysa tam sayıdır. 5 de tam sayı. O zaman bunun da bir tam sayı olması lazım. Ve 3A'da tek olduğuna göre tabii ki bir tam sayı. Ama bundan A'ya geçemiyoruz. Mesela A kare tekse A tek midir? Yo, belki de değil. Belki kök 3A. Kök 3'ün karesi ne yapar? 3 yapar. Gördüğünüz gibi karesi tek ama kendisi tek değil. Çünkü bir irrasyonel sayı. Ne tektir ne çifttir. Tam sayı demediyse yorumlarınıza çok dikkat edeceksiniz. Bu soru bu arada denemelerinizde gelecek kesin. Sakın kaçırmayın, oldu mu? Şimdi baştan bu tuzağı bilen bir öğrenci bu soruyu nasıl çözecek? Şimdi onu size göstereceğim. Hatta komple bir temizleyeyim şöyle. Tamam, baştan okuyoruz. 3a eksi b bir çift sayı. Baktım a tam sayı demiyor. Anladım tuzağı. 3a eksi 5 eğer çiftse. Tabii ki bu tekse 3a da tek olacak. Tamam. Demek ki 3a tek, a'ya inemiyorum. Çünkü a tam sayı değil. O zaman 3a ve onun katları haricinde herhangi bir şıkka yorum yapamam. Yani mesela burada a var. A'yı bilmiyorum.
5A var, onu da bilmiyorum. 11A var, onu da bilmiyorum. 3A ve 3A'nın katlarına yorum yapabilirsiniz. Mesela B'ye yorum yapılır çünkü 3A var. E'ye de yorum yapılır çünkü 15A var gördüğünüz gibi. 3A'nın 5 katı. Şimdi 3A'nın tek olduğunu biliyorum. Ama 5 de tek olduğuna göre toplamları çift. Bana daima tek olanı soruyordu. O yüzden Bursa'da değilmiş. Hiç bakmadan E'yi işaretlerim. 4 tane yanlışı bulduğunuz zaman gönül rahatlığıyla işaretleyebilirsiniz tabii ki. Girip de bir de onu kontrol etmenize gerek yok. Kendinize güvenin. Direkt geçin soruyu. Geçtik sıradaki soruya. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Tam sayı diyor. Tamam, aklıma yerleştirdim. 7A eksi 4 çift, 5A artı 3B artı 4 tek sayı olduğuna göre. Soruyu okumayı bırakayım, hemen A ve B'nin tek ya da çift mi olduğunu bulalım. Şimdi 7A eksi 4 eğer çiftse tabii ki 4 çift sayı. O zaman 7A'nın da kesinlikle çift olması lazım. Bunun önü tek. Demek ki A çiftmiş. Şuraya bir yere yazalım. A demek ki kesinlikle çift bir tam sayıymış. Şimdi bu tek bir sayıymış. Burası çift. Demek ki burası tek olmak zorunda. Tekle çiftin toplamı tektir. A'nın çift olduğunu buldum. Demek ki 5A da çifttir kesinlikle. Çiftle neyi toplarsanız tek yapar. Tabii ki teki. O zaman 3B tekmiş. Mesela kafama yerleştirmiştim değil mi A ve B'nin tam sayı olduğunu? Tamam, o zaman buradan 3B tekse B de tek diyebilirim. A ve B'nin tek mi çift mi olduğunu bulduk. Aşağıdakiler hangisi kesinlikle tek sayı belirtir? A çift, çift tek daha, burası tek. B tek, tek tek daha, burası çift. Tekle çiftin çarpımı çifttir. Ama bana tek sayıyı soruyor. Demek ki Adana olamaz. B üzeri A. Tamam. B tek, üstü de çift. O zaman tek sayının her kuvveti tektir. Demek ki doğru cevap Bursa'ymış diye düşünüyorsanız yine düştük. Tamam mı? Evet, bir sonraki tuzağa gidiyorum. Bakın tam sayı deyince lütfen sayıların eksi olabileceğini sinir sisteminize yerleştirin. Böyle tam sayıyı duyduğuna hemen bir irkileceksin. Aman eksili olabilir bunlar. Eksilerden düşmeyeyim, çok dikkat yapayım. Eksili durumlarını da inceleyeyim diye aklından geçireceksin. Tam sayı kelimesini okur okumaz. Şimdi döndüm B'ye. Tek sayının herhangi bir kuvveti tek değildir her zaman. Tek sayının pozitif tam sayı kuvveti her zaman tektir. Mesela tamam, B'nin tek olduğunu biliyorum. B 3 olsun. A'nın da çift olduğunu biliyorum. Eksi 2 olsun. Ne olur bu? 1 bölü 9 olur. Rasyonel sayıya döndü. 1 bölü 9 ne tek ne çifttir. O zaman kesinlikle tek sayı belirtir diyemem. Özellikle üst sayılarda hemen sayıların eksi olabileceğini, eğer tam sayı diyorsa tabii ki. Hemen bunu düşün. Ne oldu mu? O zaman B de gitti. A çarpı B tekle çiftin çarpımı çift. Çift 3 daha yani tek daha tek yapar. O zaman kökte tekse tek bir sayının karekökü de tektir diye söyleyemeyiz sakın sakın lütfen. Zaten köklü sayı var değil mi gençler? Şimdi tek geldi de nereden bileceğiz? Ya kök 5 geldiyse kök 5 tek mi? Hayır tabii ki. Ne dedim ben?
Tek ve çift sayılar tam sayılarda geçerli kavramlardır. Tam sayıların üstüne çıktığınız zaman tekli çiftlik bozulur. Tam sayı olmayan rasyonel sayılar ne tektir ne çifttir. Keza irrasyonel sayılarda. O zaman C şıkkı da kesinlikle tek diyemeyiz. Geldik buraya. Çift sayının bakın pozitif tam sayı kuvveti yani karesi. Evet, çift sayının karesi her zaman çifttir. Tek sayının da karesi her zaman tektir. Çift tek daha tek yapar. Tamam, şimdilik bu tek çıktı. Edirne'ye de bakalım. O da yanlış çıkarsa gönül rahatlığıyla Denizli'yi işaretleyebiliriz. A çift sayıydı. 2B'nin ben her zaman çift olduğunu biliyorum. B tam sayı olmak durumunda tabii ki. Soruda da tam sayıyı da hatırlayın. O zaman çift eksi çift de her zaman çifttir. Bana da teki soruyordu. Demek ki doğru cevap Denizli'ymiş. Evet, geçtik sıradaki soruya. A, B, C birer pozitif tam sayı. Tamam, pozitif tam sayı birden başlayıp sonsuza gidiyor. Her şey pozitif, sıfır yok. Oh, işim daha da rahatladı. Böyle upuzun bir şey vermiş. Bu bir tek sayı belirttiğine göre aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? Hiçbir şekilde gözüm korkmuyor. Bütün tuzakları biliyorum çünkü. Şimdi burada gidip A tek mi, B tek, işte buna tek versem, buna tek versem bu çift olsa acaba tek çıkar mı? Sonra tek, çift, tek versem acaba tek çıkar mı diye denemenize gerek yok. Burada da çok önemli bir düşünme algoritması var. ÖSYM bunun üstünde duruyor, ara ara soruyor. Hemen gözüm A kare ile A'ya çarptı. Bakın A kare artı A. Bunu A parantezine alırsanız A artı 1 yapar. A ile A artı 1 de ardışık sayılardır gençler. Aralarında bir fark varsa ardışık tam sayılardır. Ardışık iki tam sayının çarpımı her zaman çifttir. Tabii ki tam sayı olmak koşuluyla, onu da unutmayalım. Yani reel sayısı bilemeyiz. O zaman demek ki şu ikisinin toplamı her zaman çift. Demek ki A ile ilgili herhangi bir yorum yapamam. Yani A'nın ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden Adana'yı eledim. Şimdi C'de de A var. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz ama B çift çıkarsa çarpım daima çift çıkabilir. O yüzden C'yi şimdilik elemiyorum. Dursun. Diğer şıklarda da A olmadığı için devam ediyorum. Şimdi anladım. Sorunun tipi ardışık sayıların çarpımının çift olmasından yürüyen bir soru. O zaman şimdi gözüm sorunun içinde bunu arıyor tekrardan. Bakın burada da B kare artı 5B artı 6. Onu da bu tarafa alalım. B kare artı 5B artı 6 eşittir. Bu 3, 2 artı artı dersek B artı 2, B artı 3 diye çarpanlar ayrılır. Yine bunlar da ardışık sayı yaptığı için bunların çarpımı da çift çıkar. O zaman B hakkında da bir yorum yapamayız. O zaman şimdi C'yi eleyebilirim. İkisi de tek olursa çarpım tek çıkabilir çünkü. İkisinde ne olduğunu bilmiyorum. Yukarı geri döneyim. A kare artı A çift. B kare artı 5B artı 6 da çift. Tamam, çift de C kareyi toplamış, tek yapmış. O zaman C kare kesinlikle tek olacaktır. Pozitif tam sayının karesi tekse evet kendisi de tektir. Demek ki C tekmiş. Buradan kesinlikle doğru bu yorum yapabiliriz. Tamam, şimdi şıklara döndüm. Tek artı ne bilmiyorum. B'nin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden daima çifttir diyemiyorum. C'ye geldik. Tek artı 1'in faktöriyeli. Bakalım şimdi en küçük pozitif tek tam sayı nedir? 1'dir. O zaman 1 1 daha 2 faktöriyel 2'dir. 3 versem 4 faktöriyel 24'tür. Evet, hepsi çift oluyor. Demek ki daima çift olan Denizli'ymiş. Evet, demek ki doğru cevap Denizli'ymiş. E'ye bakmam bile artık. D'yi buldum. Niye bakayım ki, vakit kaybedeyim. Gördüğünüz gibi bu tuzakları bilerek soruları okumanız farkındalığınızı çok arttıracak denemelerde. Unutmayın, ardışık iki sayının çarpımı da her zaman çifttir. Bununla ilgili de çıkmış sorular vardır. Geçtik son soruya. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı B ve B çarpı C birer çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çifttir diye sorulmuş. Pozitif tam sayılarmış. Tamam, okey. Birden başlayıp sonsuza gidiyor. Sıfır yok. İşim daha rahat. Şimdi bazı sorularda da hiçbir tüyo olmaz, tamam mı? Buradaki gibi. Ya tamam, şimdi bunlar çift de nereden bileyim ben çift mi? İşte tekle çiftin çarpımı da çift, çiftle çiftin çarpımı da çift. Tekle çift hangisi tek hangisi çift olacak? Bu çift bu tek olabilir. Hiçbir tüyo yoksa bir tek çift sorusunda gidip lütfen tablo yapın, oldu mu? A, B ve C. Genellikle denemelerde bu tip üstüne bundan önce çözdüğümüz tipteki soruları birleştirip soruyorlar. Şimdi A, B, C'nin ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir tüyo yok. Hiçbir ipucu yok. O yüzden başlıyorum. Bakın hiç düşünmüyorum. A tek olursa. Şurada yazalım, A artı B neymiş? Çiftmiş. B çarpı C de çiftmiş. Tamam. Şimdi tek olursa A, toplamı çift olması için B'nin de tek olması lazım. B tek olursa çarpımı çift olması için kesinlikle C'nin de çift olması lazım. Tamam, bu birinci durumu. Geldim A'ya. A çift olursa. Şimdi A çift olursa B de çift olmak zorunda. B çift olursa çarpımlarının çift olabilmesi için C tek de olabilir, çift de olabilir. Ha, demek ki iki durum var. O zaman ne yapıyorum? C tek olabilir, bir de çift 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 olabilir. Gördüğünüz gibi bu soruda 3 durum var. Şimdi bütün şıkları bu 3 durum için kontrol edeceksin. Üçünde de çift çıkan şıkkı işaretleyeceksin. Lütfen böyle tablo kurun. Oldu mu? Bu sorular kafadan kesinlikle yapılmaz. Kalemin ucu öğrencinin gözünden keskindir. Bu sorularda kafadan çok fena hata yapabilirsiniz. O yüzden lütfen güzelce tablonuzu yapın. Tamam, şimdi hepsini tek tek deneyeceğim. A'ya baktım. Nasıl deniyorum? Gidip böyle tek tek yazmıyorum. Gidip bunları bunun üstüne yazmıyorum. Oldu mu? Şimdi kafamda kodluyorum. Bak bunları toplayıp görüyor musun? A artı B. Sonunda C ile çarpılmış. Tamam, bunları topla, C ile çarp. Çift çıkıyor mu? Bak bakalım. Şimdi topla tek tek daha çift. Çiftle çarptım çift. Tamam, okey. Çift çıktı. Bunları topla çift. Tekle çarp. Geri çift. Tamam, bu da çift çıktı. Bunları topla çift. Çiftle çarp gene çift. Üçü içinde çift çıktı, gördünüz mü? Demek ki kesinlikle çift olan A şıkkıymış. Başka birisine de bakmam bu soruda. Direkt diğerine geçerim. Hemen işkillenmeyin, oldu mu? Ay acaba yanlış yaptım mı? İşlem hatası yaptım mı? Dur diğerlerine de bakayım, dördü de yanlış çıkıyor mu? Ya ne bakacaksın? Kendine güveneceksin. Mis gibi tablonu da yaptın. Neyini yanlış yapacaksın? Yaparken yavaş yap ama.
Oldu mu? Hızlı yapacağım diye tabloyu kurmazlık yapma. Ya da düşünürken böyle hızlı hızlı düşünme. Yavaş yavaş düşün. Hepsini dene. Bu gibi sorularda zaten hani Denizli'den başlayın oldum ya da Edirne. Hani öğrenci D ve E'ye ulaşana kadar A, B, C'deki tuzaklardan birine düşsün diye genellikle böyle doğru cevabı D ya da E'ye koyuyorlar. Bazen C'ye. Genellikle diyorum tabii, istisnalar kaideyi bozmuyor. Ama sizin için bir Bursa'yı da deneyeceğim. Şimdi öğreniyoruz tabii ki. Denemede değil, soru çözüyoruz. Tamam, bu sefer de ne yapıyorum? A ile C'yi topluyorum. Bak bunun ikisini toplayacağım mavileri. Sonra da B ile çarpacağım bunları. Tamam, başlıyorum şimdi. Tekle çifti topladım. Tek. Tekle teki çarptım. Tek oldu. Gördüğünüz gibi bu durum için sağlamadı. Bir durum için sağlaması yeter zaten. Direkt eleyebilirsiniz. Çünkü soruda ne diyor? Kesinlikle çifttir diye soruyor size. 3 durum içinde çift çıkan sonucu istiyor. Şimdi bu sorudaki gösterdiğim yol nedir? Hiçbir yorum yapamazsanız yapacağınız çözümdür, oldu mu? Ama bir soruya geri dönelim bakın. A artı B çift değil miydi zaten? Burada da A artı B var. Ne okuyorsun soruyu? A artı B çiftse C ile çarpımı da her zaman çifttir. Bunları da göreceksiniz yavaş yavaş, tamam mı? Tabii her soruda böyle şeyler olacak diye bir kaide yok. Ben size deminki yolu niye gösterdim artık? Hiçbir ipucu yoksa güzel güzel tablonu yap. Lütfen 3 durum için artık kaç durum buluyorsan o kadar durum için çift olan şıkkı işaretle, oldu mu? Evet, bu tuzakları öğrenin. Lütfen soruyu okur okumaz bu tuzakları aklınıza getirin. Genelleştirirsek 1. Sayılar tam sayı mı değil mi? 2. Tam sayı ama tam sayı diyorsa mutlaka negatif sayıları düşün. Üs falan olursa, yani 5 üzeri eksi 3 olduğu zaman teklik ve çiftlik bozuluyor. Lütfen bunu aklına getir tek çift sayı sorusu okuduğun zaman. Her çift sayının çift kuvveti çift değildir. 2 üssü 0'ın 1 olduğu gibi. 0 faktöriyelin 1 olduğunu hemen gör. Ardışık iki sayının çarpımı her zaman çifttir. Bunu da unutma. A artı 5 çarpı A artı 6 mesela. Bunların hepsi kesinlikle çift. Tabi tam sayı olmak koşuluyla. Genelleştirirsek gördüğünüz gibi ana 4 tane tuzak çeşidi var. Denemelerde de lütfen bu tuzakları farkında olarak soruları daha bilinçli okuyun, oldu mu? Süre o yüzden yetmiyor. Bir tane tuzağı göremiyorsun, debelenip duruyorsun denemede. 2 dakikan, 3 dakikan gidiyor, moralin bozuluyor. O yüzden nasıl çözdüğünüz değil, önce nasıl okuduğunuz çok önemli soruları. Her zaman kanaldaki videolarda ne diyorum? Sorular nasıl okunur bunu çok iyi bilmeniz lazım. Sorular nasıl okunur? Tabii ki tuzakların farkında olarak okunur. Umarım faydalı olmuşumdur gençlerim size. Umarım güzel kazanımlar katmışımdır. En değerli varlığınızı yani zamanınızı beni dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.